Herkese merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte slime yaptık.
Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Evet arkadaşlar, slime yaptık. Birazcık
Şarjım bitmişti, o yüzden size gösteremedik.
evet. Bir parlak slime döktük bir de, çok güzel oldu. Miray, şu elinle oynar mısın?
Evet.
Şu elini kullansana o tarafta.
Ama ben bu arkadaşlar az önce yeni moda yaptım. <laughs>
Şunu şu eline al, ben de bu elimle oynayayım. Yani en azından yer kalsın.
Bence de. Ama bir yeniden eşitliğe bakalım mı?
Arkadaşlar çok iyi. Yuvarlak yap.
Arkadaşlar yuvarlak yap.
Tamam. Evet eşit.
Koy elini böyle.
Eşit.
Eşit. Yeni modam gitti.
Hı. Arkadaşlara göstersene.
Arkadaşlar uzay
Ya şu elini al.
dinozor rengi. Ay dinozor diyorum.
Arkadaşlar
Uzaylı rengi.
biz bir de parlak slime döktük. Aa, slime'ları çöpe atmasaydık gösterirdik.
Aa, evet.
Arkadaşlar yalnız biz bunu boraksız yaptık.
Nasıl oldu anlamadık.
Evet, hayır dedim ya sana. Boraksız slime videolarına baktık. Ama birazcık yapışkan oldu. Hatta Miray'ın eline de yapıştı.
Bakın çıkmıyor. Ama yeni moda oldu güzel.
Ama <laughs> biraz daha yoğursak yapışkanlığı gider.
Evet. Ben bunu bir de benim eski bir tane slime'ım vardı. Play-Doh slime'ı.
Evet arkadaşlar, Miray slime biriktiriyor. Burada bir tane slime vardı. Onun Miray kurumuş slime'ı atmış. Kutusunu bırakmış. Biz de bunlar şey olmasın diye, kurumasın diye o kutuya koyacağız.
Evet.
Orada aslında Miray'ın eski slime'ı vardı ama kurumuş, değil mi?
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Benim eskiden mor bir slime'ım vardı. Tamam mı?
Evet.
Arkadaşlar deri soyma.
Arkadaşlar Sevim Erkan kanalını da takip edin.
Evet.
Deniz Düz'dü galiba. Deniz Düz koymuştu. O kanalı da takip edin.
Eski Elif'e söylemedim bunu. Mor bir tane slime'ım vardı.
Yok, ben senin mor slime'ını biliyorum.
Hayır söylemez ama onun hikayesini. Bir gün mutfak masasında oynayayım dedim.
Yapıştı mı?
Yüzüme, saçıma yapıştı.
<laughs> Benim de eski slime'ım saçıma yapışmıştı. Saçımı kesmek zorunda kalmıştık. Kesmiştik de. Daha kaç yaşındaydım sence?
4.
5.
Ben de o zamanlar 5 yaşım.
Ben küçükken slime'ları...
Ne yapmışım biliyor musun?
Ne?
Almışım slime'ı böyle. Bir anda havaya atmışım, saçıma değmiş. Orada böyle saçım da havada kalmış. Bu da havada böyle duruyor.
Arkadaşlara göstererek oynasana.
Aa, elime yeniden yapıştı, ben daha iyi.
Arkadaşlara göstersene.
Bir dakika, elimi temizliyorum. Oh tamam. Yapışmasın. Ay benimki. Ne oldu böyle ya? Şişmiş.
Bak bu taraf senin, bu taraf benim.
Ah elime yapıştı. Elim.
Aha.
<laughs> Çıkmıyor.
Ben paraşüt gibi bir şey yapıyorum.
Arkadaşlar.
Yani sen hiç kamerayı göstermiyorsun ne?
Ah. Arkadaşlar diğer elimi kurtardım. Ya daha iyi.
Necati üstüne oturdu.
Evet benim de şu.
<laughs> Aa keşke böyle kapak fotoğrafı çekseydik.
Evet şu an çekeriz en son.
Çekeriz. Aynen da dedik. En son çekeriz.
Ay. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Arkadaşım.
Kardeşine arkadaşım diyor.
<laughs> Dostum. Ben normalde böyle yapıyorum. Küçükten büyüğe doğru böyle sıralıyorum. YouTube çeker gibi böyle ASMR yapıyorum. Bak böyle.
Ben slime'ları koparmayı sevmiyorum.
Niye?
Öyle. Ay.
Merhaba.
Yalnız sen hiç kameranın önünde oynamıyorsun ne?
Sen de elini hep kameranın buraya yüzüne sokuyorsun.
Görsünler diye. Gözüne sokmuyorum bir de.
Tamam da böyle yapma.
Burada yapıyorum. Sen de burada buraya kadar yerin var. Baksana elime. Buraya kadar yerin var. Sen gelmişsin burada yapıyorsun.
Çok güzel.
İyi ki yapmışız.
Şimdi
Ama birazcık yapışkan ya sanki.
bence de. Arkadaşlar şarjım bitmişti, o yüzden size gösteremedim.
Evet gerçekten kendimiz yaptık.
Ben çok ısrar Elif'le ben annemden çok ısrar ettik işte. Şaka yaptım şaka.
Evet.
Israr etmedik.
Ben biraz ısrar ettim. Keşke Sevim de burada olsa.
Ah yapıştı.
Tıt tıt tıt.
Merhaba arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın ha.
Kamera... Bir dakika bir çeker misin bir dakika? Oha baksana güzel renge. Ama yapıştırmıyorum merak etme.
Abone olmayı unutmayın. Benim adım Kral Şakir. Benim kanalıma da abone ol. Burası benim kanalım Şakir. Bana ne? Lütfen. Tamam. Arkadaşlar Kral Şakir kanalına da abone olun. Çok ısrar etti bu. Evet, kanala abone ol. Kanala abone ol. Bu arada arkadaşlar.
Abone olmazsan seni öldürürüm.
Dur ben bunun sesini çıkartayım mı bir de? Abone olmayı unutma ha. Yoksa döverim. Fil Necati kanalına da abone ol. Tabii ben kanalımı Kral Şakir'in kanalından çekiyorum ama.
Arkadaş kanal benim ya. Bak. Oha hiç kopmadı.
Elif.
O kadar oynadım ki.
Elif bak.
Miray hadi oyna. Bak soğudu o seninki.
Tamam. Tamam ya oyna hadi ben gidiyorum. Buradayım arkadaşlar. Ben de buradayım. Ah atmasana beni be. Heh şöyle. Aferin Elif sana. Öpücük.
Salya salya. Ay salya salyalı öptü. Pislik, daha yeni duş almıştım.
<laughs> Aa, yeniden elime yapıştı.
Benimki hiç kopmuyor artık.
Aa, elime yapışıyor. Aa, elime yapıştı. Aa, yapıştı.
Ben bir paraşüt deneyeceğim.
Aa, yapıştı. Aa, çıktı.
Biraz mantıklı konuş istersen.
Aa, tamam. Mantıklı konuştun. O sırada ben banyo yapmaya gidiyorum. Ben banyo yapmaya gidiyorum. <laughs> Arkadaşlar çok komik bir şey yapıyorum.
Arkadaşlar Miray çok komik bir şey yapıyor. Gösterecek şimdi size.
Evet geldim. Banyomu yaptım. Ah yüzümü göremiyorum. Özür dilerim. Ay. Ay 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 ay. Ay Elif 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 Elif. Bu arada arkadaşlar bu benim gözüm.
Hayır arkadaşlar, kamera.
Evet kamera. Seni soyacağım.
Arkadaşlar beni görüyor musunuz? Seni soyuyorum.
Soydum. Aa elinde kaldı ama.
Ben de soyuyorum.
Bismillah. Birleşti. Elinde kaldı senin.
Arkadaşlar kör oldum.
Şimdi ben Necati AB'ye yapayım.
Ben de bunu yapayım.
Benim kitabımda Necati ağabey yapıyor. Hatta sana yazıyor hep. Ağabey. Ağabey abi demek. Hep ağabey yazıyor.
Ben o Necati kitabını okudum. Arkadaşım bana da göstermişti.
Şu.
Evet.
Bir dakika.
Aynısı.
Bak.
Hatta ismi Macera Adası gibi bir şeydi.
Macera Adası işte, evet.
Hı.
Evet. Nur Necati ağabey nerede yazıyor?
Arkadaşlar. Bakalım bunun içinden ne...
Bak Necati ağabey.
Evet. Bakalım bunun içinden Necati mi çıkacak yoksa Şakir mi?
Necati ağabey.
Kral Şakir çıktı.
Şimdi ver bakalım bana kim çıkacak.
Dur bekle. Necati.
Evet, ver. Ver onu da. Bak. Ben bunu hiç saklamadım.
Miray'da galiba Kral Şakir var, bilmiyorum.
Evet. Sanırsam.
Arkadaşlar sizce bu kim? Hemen bakalım.
Hayır hayır, şimdi gösterme. Benim kim, bende kim olduğunu anlayacaklar o zaman.
İkisini de ortaya koy. Sen birini gözün kapalı seç. Ben arkadaşları kapatırım. İkisini de ortaya koy.
Kapattım ben.
Hayır hayır, dur dur, ben kapatırım, sen seç. Ben kapattım. İstediğini seç. Tamam. Bunu kaldıralım. Tamamdır.
Şimdi ben yapıyorum.
Tamam.
İlk ben yapayım, sonra da sana yapacağız.
Tamam Miray. Tamam.
Olur mu?
Tamam.
Tamam yapma.
Şimdi yapacağım. Ama göstermeyeceğim, merak etme. Acaba Miray'da ne var? Siz de yorumlara yazmayı unutmayın. Tahmin edin.
Benim slime'ım bu Necati. Pardon, Kral Şakir'e sığmıyor.
Kral Şakir'e sığmıyor mu?
Evet. Slime'ım sığmıyor. Kral Şakir büyükmüş.
Söyledin. Neyse duymamışlardır. Yalancı.
Arkadaşlar duymamazlıktan gelin. Sığmıyor Elif. Baksana şuna. Arkadaşlar sence kim var burada? Sayalım mı? Hadi Elif sayalım.
Arkadaşlar yorumlara fikirlerinizi yazın. Ben de yazacağım kendi fikrimi. Ben de görmedim tam.
Evet, bu benim kanalım.
Yorumlarını açık bırakırsan yazarım.
Ben hiçbir şey seçmeden yapıyorum. Necati'ymiş.
Şimdi ben ikisini de ortaya koy. Kamerayı kapat, ben seçiyorum.
Gözün kapalı.
Ama bunu gördüler. Tamam, bir dakika.
Gözünü kapat.
Seç. Doğru, gözümüzü kapatıyorduk. Karıştırdım.
Gözüm.
Seçtim. Bunu kaldır. Çıkmış bir tanesi. Şimdi hemen onu yapıyorum.
Evet, Elif yapıyor. Ben de o sırada size bunu gösteriyorum. Yalnız benim slime'ım daha küçük gözüküyor.
Ama aynı.
Oynadığımda daha daha küçük.
Yo, benimki de aynı. Arkadaşlar, sizce buna ne var? Şöyle. Açalım.
Ben paraşüt deniyorum şu an.
Necati mi bu? Hayır. Kral Şakir.
Bir dakika, bir Kral Şakir'i versene, bir şey buldum.
Bir dakika Miray. Kendi slime'larımı üstünden alayım.
Ay. Arkadaşlar, bir dakika, bir şey deneyeceğim. Sonra size yolları tasacağım. ASMR yapacağım. Dur.
Arkadaşlar, sizce bunların kim var?
Necati.
Necati. Necati fırladı. Beni bırakın artık ya. Diyor.
Allah'tan bir temizle dedik. Allah'tan bir temizle dedik Miray. Sen de ne yaptıysan iki kez resmen beni şey yaptınız ya. Slime'a buladınız iki kez.
Ne güzel işte ya. Sen slime sevmiyor musun?
Seviyorum ama yani. Ama bulanmayı sevmiyorum. Saçım mahvoldu. Annem bana çok kızacak. Oğlum gel buraya. Kadriye. Bana ne cüretle Kadriye dersin sen? Yürü bakayım banyoya. Her yerin slime olmuş yavrum. Slime midir nedir bilmiyorum.
Hop. Tamam de.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Görüşürüz.
Bay bay.